Yani şimdi gel de okula gitmek iste. Bu hava ne? İkinci haftam ama ben ilk defa okula gidiyorum. Pazartesi günü. Of, yağmurdan da nefret ediyorum yani. Allah'ın gücüne gitmesin ama.
Ya of, zekalı mısın ya? Sağ ol. Ya Kenan da gelmedi.
Okul bizi gerdi.
Sabah sabah sinirleniyorum ha.
sekiz dersine. Saat sekiz buçuk. Hala bekliyoruz yani. Yeter.
Oğlum ben hoca gelecek, bir yere gitmeyi bir de sizi bekleyemem.
Hocam online yapıyorsanız yapın. Yapmıyorsanız da duyuru atın, tamam mı? Biz de ona göre gelelim yani.
Hocaya da haber edemem.
<laughs> Şimdi bizim okulda çok saçma bir sistem var. Onu göstereceğim size.
Bak bir sosyal karneye geçsene.
Başarısız. Gelelim sosyal karnına, evet.
Şu git bakayım.
yirmi.
Bak. Sosyal karne başarısız.
E ne oldu şimdi?
Soracağız ya.
Gratis'ten aldım doksan liralık ruj.
Bıktım ben ha.
Çok hoşuma gitti.
Nereden?
Gratis'ten aldım doksan liralık ruj. Ama şey var bunda.
Mükemmel.
Şu an dudak kalemi var.
Ben bunu bence en baştan silmem lazım. Çünkü bak next diyorum, böyle diyor. Ne demek? Already installed yani.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ay gerçekten. Arkadaşlar yani bugün sabahın sekizinde dersim vardı, tamam mı? Klasik zaten. Sonra sabah sekiz dersine sekize gittim gerçekten. Hoca da sekiz buçuk dokuza doğru geldi ve hani insan bir duyuru atar değil mi? İnsan der ki arkadaşlar ben ders dokuzda başlatacağım. dokuzda gelin, siz de uyuyun falan. Haberimiz yok. Öyle mal gibi bekledik sınıfta. Sonra işte dokuz sekiz buçuk gibi geldi hoca. Bir saat falan ders işledi. Bir, bir buçuk saat arasız. Sonra çıktık. Çıkınca da bir şey, şöyle bir plan yaptık şimdi bizim Teknofest ekibiyle. Onu da söyleyeyim. Ee, bir süre zaten hemen şey olmuyor. Teknofest'te sizin yapacağınız şeyler başlamıyor. Ee, konunun açıklanması falan filan var. O açıklanana kadar biz de geçen seneki eksiklerimizi bildiğimiz için onlar üzerine çalışalım dedik. Öyle haftada iki gün falan işte oturup e, aldığımız kursları falan izliyoruz. Gerçi bugün çok bir şey izlemedik de yani. <laughs> Ama daha yeni, ilk hafta olduğu için yeni başladık işte. Kursu falan filan seçtik. Sonra birazcık izledik. Bu arada direkt eve gelsem mesela hiçbir şey izlemeyecektim. En azından şu an şey oldu kafamda. Ee, okulda çok izlemedim. Evde daha çok izleyeyim kafası oldu. Selam arkadaşlar. Bugün uyuduğum için çok mutluyum. Çünkü sabahki laboratuvar dersim iptal oldu. Şimdi seçmeli derse gidiyorum. Gıdadan aldığımız bir ders.
Arkadaşlar şöyle. İlayda suya geldim. Bugün kız gecesi yapacağız. Uzun zamandır İlayda'nın evinde buluşmamıştık. Çünkü İlayda yoktu. Amerika'daydı. Neyse bugün okuldan çıktım. Yarınki derse, yani sabahki derse gitmeme kararı aldım. O yüzden İlayda'yla e, takılacağız, yani İlayda'da kalacağım. Ay arkadaşlar yarın oldu. Hala yarın.
Hmm.
Biraz ölçüsel sıkıntılar çıktı da.
Şöyle bir tava kullanmaya <laughs> karar verdim.
Bir de her şeyimizi, yani makarnadan daha çok sebze var şu an.
Evet ya. Bence sen bunun hepsini dökme.
Bence de.
Evet.
Ayrı yeriz bunu. Başka bir zaman.
Bunlar kestik, hazırladık. Yarına falan artık ne yapıyorsak yarın yaparız.
Hmm. Mükemmel.
<laughs> Elim, elim biraz zorlanıyor.
İşte onlar göz... Ha evet.
Elim biraz küçük kaldı bu göreve de. Ay niye çalışmıyor gerçekten?
Bakın bu da benimki.
Çok zorlanıyorum. Ben bunu böyle dökeceğim kanka.
Ya bunun kremalı makarna.
Hepsini büyük zaten.
Dök ya.
Ne uğraşıyorsam.
Gerçekten şov yapacağım diye.
De, evet, evet. Yayayım hepsini tek tek.
Aynen. Bu da şu makarnanın içine. <laughs> Allah kahretsin. Bunun içine girecek. Çok iyi gözüküyor.
Evet ya.
Arkadaşlar yine ufak bir aksilik.
Çok ufaktı.
Çok ufak. Bunun yarısı masaya döküldü. Ama bizim suçumuz değil. Onun asitli olduğunu unutup buzdolabına koymuşuz. Şimdi arkadaşlar biz yemeğimizi yedik de size anlatmak istediğimiz bir şeyler.
Ama neyse. Evet. Çekim yasası.
<laughs> Sır.
<laughs> Arkadan da evet. The secret.
Bu sırrı artık paylaşacağız. Ben nereye?
Biz de <laughs> yine yukarıdan.
Buzdolabına deliyorduk.
<laughs>
Şimdi burada böyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Bu İlayda'nın e, şeyi, vision board'u.
Vision, evet, Vision board.
Ve kendisi yüzde doksan beşini falan tamamladı.
Evet ya, onu fark ettim.
Ve şu an fark ettik. Şu an.
Oha! Bugün yaptığımız bir şey bile var. Kafayı yiyeceğim. Gin tonic göstereceğim hemen ama alkolü sansürlüyor mu?
Gin tonic. Sansür, sansürlerim ben.
Arkadaşlar pink, en azından bunu görün. Kızım oha.
Evet olmuş.
Şu an bir adım daha inandım ya.
Aynen.
Ben bunu buraya eklediğimi bile hatırlamıyorum.
Şu an gördüm ben de.
Bir de öyle oluyor ya.
Evet.
Bak magnetlerime de yemin ederim bugün düşündüm.
Bir sürü e, farklı yerden magnet var ve İlayda buraya buzdolabı da şey yapmış, koymuş burada.
Evet. Magnet de koymuşum. Hedef. Evet.
Sonra vize, en önemlisi Amerika vizesi oldu.
Sonra ne koymuşum ne yok. Bir... Evet. Belki İtalya'da olacak işte.
Gitti. Evet.
Evet.
Gitti geldi.
Çünkü mezun oldum.
Sonra bak bu konser değil mi?
Evet. Böyle bir konsere gitmek istiyorum.
The Weeknd konserine gitti.
Aynen de böyleydi biliyor musun? Allah'ım.
Başka.
Allah'ım ne oluyor, ağlayacağım.
<laughs> Resim de yaptın bence.
Kanka dansa da başladım. Bunu yaptıktan sonra dansa başladım.
Evet, dans da var burada. Sonra burada bir sürü uçak bileti var. Ee, şey İlayda Amerika içerisinde çok fazla uçtu.
Evet.
Başka ne var? Şuna başla. <laughs> Buna zaman ayırmadım.
<laughs> Elektro, evet.
Evet. Ders çalıştım.
Elektro gitara başladım. Ders çalışma var.
İşte dolaylı yolla derslerimi verdim. Aslında mezun oldum.
Sizin Amerika'da kokteyl içtiğiniz yer böyle yüksek bir yer değil miydi?
Ay evet.
<laughs> Onu da gösterelim.
Kız gerçekten ha. Çoğu şeyi yapmışım.
Bakın bu da oldu. Amerika'da oldu yani.
Spor kalmış. Bir zaten bu aralar spora gitme isteğim de çok coştu.
Evet.
Acaba beynimde bunları tikliyor muyum da? Ardı ardına geliyor istekler.
Belki de olabilir. Arkadaşlar şu aynı fotoğrafı ben de koymuştum.
Ya <laughs> bu olamıyor.
Bu bizim zaten yıllardır dert yani.
<laughs> Bu
Arkadaş ortamı.
yok.
Yok.
Belki bir dakika şimdi biz <laughs> biz staja bir yere gideceğiz ya seninle.
Şu an var artık.
Belki oradan arkadaş grubu edineceğiz.
Evet. Evet, olabilir.
Hem de bak gördün mü?
Bu da yine bu yılın da burada bir şey varmış düşmüş.
Düşmüş. Şurada aşk dilenmişim.
Artık yok.
<laughs> O hala yok.
<laughs> O henüz yok.
Henüz yok pardon. Evde dilenmişim. Araya bir dilenme atmışım ben.
Evet. Aynen.
<laughs> Çok inan. Ya ben şu an gin toniğe patladım bu arada.
Evet, şu an ben de patladım yani.
Fenasal.
Tam şu an.
Bayağı şey geldi. Spiritüel geldi.
Çok iyi.
Abi Pink'i bile tutmuş ve aynısını yapacağız birazdan.
Şimdi evet, şimdi hemen yapıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Evet, yapıma geçelim.
Gelin alalım.
Şöyle <laughs>
Yalnız bu atlet değil, yanlış anlaşılmasın, tişört.
outfitler kopartıyor.
İçler dışlar çarpımı almışız bak.
<laughs> Bu da mı tesadüfen?
Biz böyle bir yıl önce falan e, İlayda'yla sütlü kokteyl içtik ve çok güzeldi. Kadın inatla kendi tarifi olduğunu söylüyordu ama çilekli sütle bunu yapacağız, tamam mı?
Ama ChatGPT biliyor. Evet.
Peki İlayda onu bu bardağı mı yapayım?
Olur. Kanka o kadınınki köpük köpüktü aslında. Nasıl köpük köpük?
O çalkaladı çünkü.
Ha, ama öyle bir şeyimiz yok.
O yüzden öyle bir şeyimiz yok ki.
Ama dur. Pet şişe, temiz bir pet şişe ayarlasam.
Aa, olur.
Evet. Vay.
Varsa ha şu mesela.
Şu da seninki herhalde o küçük olan değil mi?
Benim değil. Ben su getirmedim.
Ay tamam. Bize sponsorluk verin.
Bakın shaker'ımız burada. Bununla yapacağız. İçeceğimizi. Şey bu. Çilek suyu.
Tamam.
Arkadaşlar ilk çilek suyumuzu çilek sütümüzün içine koyuyoruz.
Atıyoruz buzla beraber.
İkinciyi de koyayım mı?
Evet.
Tamam.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba. Bu arada ChatGPT şey dedi.
Ha, ay.
Ee, belki aroması kaçmış olabilir dedi. Ben bunu biraz önce hani bir süre önce açmıştım ya. Ama hala kokuyor bu arada.
He. Bozar mı? <laughs> Bozmaz.
Bozmaz. Kokla bir.
Bakayım.
Hala kokuyor.
Güzel güzel. Hem de güzel kokuyor.
Şimdi.
Bu da mı çilekli? Pink olmasının sebebi.
Bilmiyorum ki.
Her yerden çilek kokusu alıyorum ben.
Bunu şimdi e, sızar mı?
Karıştır.
Bence ben bir havlu alayım yine de.
Sanmıyorum. Evet doğru. İyice sık ağzını.
Yani sıkı bence şu an.
Tamam.
Hadi bakalım. İlk şey barista önemli.
<laughs> Part time evde öğreniyoruz şu an. <laughs> Ben bar açacağım arkadaşlar.
Çok iyi.
İrem'i eğitiyorum. <laughs> Bar benim olacak.
Barımızın adı ne?
<laughs> Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ee, The Secret olsun kanka.
Aa evet.
Evet.
The Secret'e gidelim kanka. İçkiler çok ucuz. Ama bakın pire için gelirseniz olmaz.
Ay, evet. Evet.
Orada partileyeceksiniz.
Aynen öyle.
Yani o yüzden ucuz yapmadım.
<laughs>
Yeter mi?
Ay köpürdü mü o?
Bak.
Wow. Evet. Efsane kokuyor kanka. Oy çok iyi. Ay İrem süper görünüyor, kafayı yiyeceğim. Işığa tutayım mı biraz? Köpeğe bak. Aşırı iyi oldu. İrem yaptı. <laughs> Heh.
İkinciyi yapıyoruz.
İkinciyi başladık.
Tarifi öğrendiniz zaten artık arkadaşlar.
Artık o gizli olduğunu düşündüğü o tarif herkesin elinde.
Salak ya. Bizi kandırıyor. Biz de kanmıştık yani.
Ama gerçi kanka tadına bakmadık. <laughs> Şimdi böyle konuşup.
Güzeldir bence.
Bence de güzel gözüküyor.
Tabii o hani çilekli süt kullanmıyordur. Süt artı çilek falan kullanıyordur da.
Olsun.
Aa kanka.
Buzlar.
Evet.
Kırmadık. <laughs> Koş.
Pardon. Ama işte diğerlerine kalmayacak.
Go Kylie go.
Şimdi çok tatsız ve şekersiz olduğu için şeker şurubu yapıyoruz.
Evet. Şimdi neden olmasın? Her şey olabilir.
Şeker şurubu dediğine bakmayın zaten. Bildiğiniz şey. Neydi? Şerbet.
Aynen.
Şimdi e, onları buzdolabına aldık şey olmasın diye.
Baklava şerbeti.
Çünkü bu şerbetin de soğumasını bekleyeceğiz ya. O yüzden yeşil elmalı yapacağız şimdi. Yeşil elma lime.
Kaç dakika kaynatacağım?
E, yeşil elmalarımızı koydum.
Çekmeyi unuttum.
O belli olmuyor.
Of.
Arkadaşlar şimdi bunda Dimes e, ekşi elma var ama asla ekşi değil. İçine de lime sıkıyoruz. Ama hala <laughs> ekşi olmadı. Hala.
Maalesef.
O yüzden İlayda kaslı kollarıyla şimdi biraz daha.
Dimes yani. Dimes diyabetlilere yönelik bir içecek yapmış sanırım. Daha hızlı ölmeleri için. <laughs> Böyle şeyler demek istemezdim ama.
Bakalım şimdi nasıl olacak.
Sen bak bakalım. Mesela içimi nasıl? Umarım ekşidir.
Ekşi bence.
Aa tamam. Hala mı tatlı?
Yok. İyi iyi.
Tamam. Aa.
Arkadaşlar bu Allah kahretsin seni.
Efsane. Ya!
Her yerdesin.
<laughs> YouTube. Kendine gel ya.
Arkadaşlar bu harika olmuş.
Evet. Gayet iyi. Pembe bir şeyiniz varsa yapın. <laughs>
Pembe çilek suyu falan. Arkadaşlar şimdi ilk kokteylimiz bayağı iyiydi bu arada.
Evet. Peki bizdeki değişim anlaşılıyor mu? Bizim kafalar döndü.
Space yani. <laughs> Şimdi bunun içine şeker şurubumuzu koy. <laughs> Şerbet yani.
Hı hı.
İlayda su tattı ve tadının güzel olduğunu söyledi.
Hadi şimdi İrem'de.
İnşallah.
Gayet güzel.
Hadi.
Lütfen bu araca biner misin?
Hayır.
Bindi gerizekalı. Dur ama. Adam orada diğerini öptü. Bunu arabaya aldı kanka. Aynı ev diyorum sana.
Hayır, o aynı adam değil. Ben değil değil aynı adam değil.
Erkekler aynı.
Peki son zamanlarda neler yapıyorsun?
Nasıl ya?
Ben beğenmedim.
Nasıl bana bu kadar normal geliyor?
İstiyorsan bunu da seç.
Ne?
Ben de bundan içeyim.
Komaya giriyormuşum. Ay evet ama şey olacak ziyan.
Yani bir çeşit
Hiç mi beğenmedin?
Arkadaşlar bugün, yani bu akşam bu gece dışarıya çıkıyoruz ve normalde hiç geç kalmam. Geç kalanlara da hep laf ederim. İşte kınadığım başına geliyor. dokuzdaki buluşmaya evden dokuzda çıktım yani. Ve şu an eminim ki hani ben geç kaldım ya. Herkes vaktinde gelir. Hep böyle oluyor. Ben vaktinde gidince de kimse gelmiyor. Ama serbest bölge. Bakın hiçbir şey yok.
Aşırı serbest bir bölgede. Bayağı serbest. Çöpler bile çok serbest.
Beyaz kapı dedi.
Ay.
Depo var sadece. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Allah. Bel.
Serbest bölge bu kadar özelse nasıl biz girebiliyoruz?
Mesela. Mesela. Ama gene...
Bu ne? İçeride benim kendi içimden İ K olduğunu tahmin ettiğim bir kadın vardı. Sonra bize şey bence olabilir.
Ha.
Sonra bize merhaba mı dedim dedi.
Ha ilkten o kadın o, o aa, sen onu mu diyorsun?
Olabilir.
Olabilir.
Sonra işte öyle bir şey deyince ben mala bağladım. Tuvalete benim için geldik. Beyler de diyorum ki çantanı tutayım. Aa ben girecektim <laughs> ve kadın durdu.
Böyle ben, ben mi girecektim oldu?
Sonra biz güldük falan.
Vallahi patladım yani.
Buraya bir enerji getirdik ama fark ettim mi?
Evet. Az önceki kız ne kadar yerine olsun. Bütün enerjimi alıp Ne oldu Atakan Bey?
Kesin o karanlık odada çalışıyor.
<laughs> Ne alaka? Atakan Ya kanka biple bunları. Tavsiyede değişik bir müşteri profili <laughs> yaratıyoruz bugün.
Ya burada keşke
Amsterdam ne alaka? Bunu istediğimden bile emin değilim.
olsun, göz çıkarmaz. Fazladan bir Avrupa şeyi.
Harbiden. <laughs> Ne gidiyor, ne yapacağım?
Taylor yeni albüm çıkardı, Showgirl diye.
Şeye laf ediyormuş Charli X C X.
Güzel. O kimdi ya? E, e, onu da gördüm.
Var ya.
Ediyormuş.
Prima donna girl. What you need from me?
Hmm. O herhalde bir şey yapmış. Bir şey söylemiş Taylor'la alakalı.
Aynen Barbie, bir şey Barbie demiş Ta Taylor da ona.
Evet. Ya bir tane Allah.